Anladın değil mi? Emir'e çaktırmayacaksın.
Çaktırmama gerek yok. Ayşe Hanım'ı ameliyattan sonra görenler benim imzamı görecek zaten.
Senden tek istediğim biraz mütevazı olman. Ve susman. Yapabilir misin?
Benim geliştirdiğim teknik benim imzam. Bugün benim günüm olacak. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm.
Transta şu an duymuyor seni.
Benim ameliyata girmem lazım.
Aman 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 aman.
Dediği kadar iyi mi gerçekten?
Alanında en iyisi ama...
Hmm.
Binnur. Hı. Aman kızım bak gözün üzerinde olsun tamam mı? Bir yerden patlayacak bu belli. Ne kadar geç o kadar iyi.
Yani en kötü ne olabilir ki?
Ayşe Hanım, telefonunuzu artık almam gerekiyor.
Dur bir saniye. Hah. Kızım beni hasta sanıyor.
Alayım.
Al.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Telefonunuzu artık almam gerekiyor.
Bir saniye. Annem beni Tibet'te sanıyordu şu an.
Günaydın.
Günaydın.
Ne o? Pek rahat uyuyamadın galiba gece. Yorgun görünüyorsun.
Aa, işte bile mışıl mışıl uyudum bebekler gibi. Ee, senin misafirin yoktu herhalde dün gece.
Yoktu.
Hmm.
Bütün gece neler planlıyorsun onu düşündüm.
<laughs> Bulabildin mi bir şey?
Bulacağım.
Bulacaksın.
Bulacağım.
<laughs> Bulursun. Ben de senin hastanedeki kayıp saatlerinin nedenini bulacağım.
Hı.
Az kaldı.
Ne diyeyim, Allah kolaylık versin.
Verir, verir.
Ben ameliyata giriyorum.
Ne ameliyatı? Programında görünmüyor.
Son dakika çıktı.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Efendim Efsoş?
Binnur, Emir ameliyathaneye geliyor. Mete'yi görecek. Ne? Evet, evet. Ameliyatı varmış. Ne ameliyatı bu ya? Nereden çıktı şimdi?
Ne bileyim ben.
Hani Binnur her şeyi bilirdi. Ne oldu?
Ya ben programa baktım, programda yazmıyor öyle bir şey.
Ha, tamam. Tamam, ne yap ne et Ayşe Hanım sakın görmesin, tamam mı? Ben birazdan geliyorum.
Tamam tamam.
Bir de bak bakalım kimmiş bu son dakika? Kime ameliyat ediyor bu?
Ay tamam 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 kapat hadi. Aa.
Ay.
E niye hala alınmıyorum?
Aa, ah, ameliyathane hazır değil. Hazırlıyoruz. E, Blooming Beauty ailesi olarak e, dezenfekte ediyoruz sizler için. Evet.
Ha, iyi, o zaman çabuk gidin.
Hazırlayıp size geliyorum.
Biraz çabuk lütfen. Ne sevimsiz bir şey. Çok beklettiniz. Ne zaman alacaksınız beni?
A, ameliyathane hazırlanıyor. E, Blooming Beauty ailesi olarak <laughs> dezenfekte ediyoruz. Ben bir hazırıma bakayım Badem. Efsoş. Yandık, yandık.
Niye, ne oldu?
Bade Emir'in hastasıymış.
Aa! Hani bu kadın doğalcıydı?
Doğumdan sonra karnıyla göğüsleri sarkmış. Bu da bunalıma girmiş, anasından gizli yaptırıyor.
Anası da ondan gizli.
Mete de Emir'den gizli ameliyat yapıyor.
Ve hepsi aynı yerde. Allah kahretsin. Allah'ım ya.
İkisinin odaları da yan yana, birazdan ameliyata girecekler.
Ya Emir o yüzden bu Bade'yle fısır fısır konuşuyormuş. Ayşe Hanım o yüzden reddetmiş demek ki. Ay ben ne yaptım ya?
Düşün bir şey düşün.
Düşünme vakti değil. Ne? Harekete geçme vakti. Tamam mı? Şimdi Ayşe Bade'yi görmesin, Emir Ayşe'yi görmesin, Emir'le Mete yan yana gelmesin. Tamam mı? <clears throat> Hadi. Merhaba Bade Hanım, nasılsınız?
Çok beklettiniz beni. Bir sorun mu var?
O, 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 ne münasebet.
Sorun var. <laughs>
Blooming Beauty'de asla böyle şeyler olmaz.
Hakaret sayarım yani, saçmalık.
Hayır asla.
Bakın annem asla duymamalı. Şu anda beni Tibet'te sanıyor.
Oo, çok uzak.
Evet, uzak bir diyar, evet.
Hmm, aa, evet çok uzağa gitmişsiniz.
Keşke ben de gitsem.
Aa, beraber gidelim <laughs> İnşallah kanki.
Ya sensiz olur mu? Saçmalama.
Ha, tabii ki.
<laughs> Hiç merak etmeyin, her şey kontrolümüz altında. Bana güvenin.
Hı hı. Ayşe yan odada ameliyathane hazır, gidelim. <laughs>
Tamam, hadi bakalım. Hadi. Aldık Bade Hanım'ı.
Hadi bakalım.
Hadi. Aldık.
Evet.
Evet, nereye gitti bu hemşire? <laughs> Çıkmış.
Biz alalım.
Biz alalım. Evet, hadi bakalım.
Evet, ne olacak, elimize mi yapışacak?
<laughs> Kardeş kardeş, hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Ay maşallah.
Bakalım. İnceciksiniz, şurada hemen sıyrılacaksın.
Hiç ağır değil.
Aa, nazar.
Bak hafiflikten.
Nazar. Ne oluyor?
Ay hastane burası canım, sessiz biraz.
Aa, sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun. <laughs> Aa, ben kapatayım.
Ay biraz yavaş içsenize, korkuyorum.
Ayşe Hanım.
Ay Efsun Hanım. Ah, size çok teşekkür ediyorum. Çok özür dilerim.
Hastalar var.
Evet, evet, evet. Ah bana Mete Bey'i önerdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani aslında içim rahat ama biraz da tabii heyecan var.
Ben önermedim. Ben önermedim. Mete Bey'i ben önermedim. O kendi kendine önerdi. Ama tabii ki de kefilim. Çok iyidir yani. Popo kaldırmada bir numaradır.
Çok teşekkür ediyorum. Heyecan yok değil bu kadar da. Ay, ay çok özür dilerim. Bu kadar da estetik ameliyata girdim. Gene de heyecanlanıyorum. Çok sıcak burası.
İnsanız.
Niye?
Ya işte Allah'ın hikmeti. <laughs> Buyurun.
Ay teşekkür.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ayşe Hanım bu katta birazcık tutun, tamam mı? Ben çağırınca ameliyathaneye gelirsiniz, tamam mı? Hadi, hadi.
Tamam hocam.
Oradan değil, oradan değil. Kaç defa söyleyeceğim. Dümdüz çıkacağız. Evet.
Yavaş.
<laughs> Ben geldim.
Biz de işte sonra çıktık Antep'ten <laughs> buralara geldik.
Aa, Antep'i mi anlatıyorsun?
Ay evet, Antep'i gelmek. Karış karış anlattım.
Antep'ten geldik. Antep fıstığımız. Babamın bir çiftliği var. <laughs> Görmen lazım.
Aa, bir atlar var.
Aa!
Aa,
Bir kişniyorlar. Oh.
Ameliyatın olduğunu bilmiyordum.
Ha şey, e, <clears throat> son dakika belli oldu. Zaten şey, senin de görünmüyordu ameliyatın.
Ne ameliyatı bu? Son dakika.
Popo kaldırma.
Aa, senin uzmanlık alanın yani.
Öyle.
Diyorum ki belki bir gün ben de yaptırırım sana ha.
Bakayım. Yo, güzel, konumu güzel senin.
Öyle mi?
Güzel güzel, yeterince kalkık zaten.
Ha.
Evet. <laughs> İyi. İyi operasyonlar dilerim.
Hadi kolay gelsin.
Tamam. Protein tozuyla iğneyi basıyorlar işte. Öyle oluyor.
<laughs> Ya işte bizde çiftlik hikayesi bitmez. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Siz anesteziden sonra uyanınca ben yine anlatırım size. Aldık hastamızı.
Evet, alalım.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Oh, oh, oh vallahi ucuz atlattık kız. Görüyor musun? Tamam. Bade içeride, Emir de girsin. Ayşe Hanım çağırtırız hemen. Aa! Aa! Ben sana haber vermeden hastayı getirme demedim mi? Ne işin var burada?
Ama Mete Bey burada yapacak ameliyatını.
Emir Bey de burası yazılmış. Böyle iş mi olur? Bu ne rezalet?
Son dakika bir karışıklık olmalı.
Olamaz, olamaz. Çabuk Ayşe Hanım başka odaya alın, çabuk.
Ay çocuklar gene bir sorun mu var?
Ne münasebet? Aa, ne sorunu ya? Burada sorun olabilir mi? Burada hiçbir sorun olmaz. Sizi şöyle alalım.
Götür gene mi klimalar çalışmıyor?
Sen ameliyathaneye alalım.
Bu hastane niye bu kadar sıcak çocuklar?
Hadi.
Ay
Yerleyelim.
Hiç böyle olmazdı.
havalandı. Bu klimalar. Ah.
Yerleyelim, yerleyelim artık, yerle.
Evet, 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 evet.
Ha nereye, nereye, nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? He?
Ameliyata.
Buradan değil, sen ameliyatını burada yapıyorsun.
Asistanım buraya ayarladı.
Ah yok, ben bir karışıklık olmuyor ama hallettim. Sen buraya Mete, sen de oraya gidiyorsun. Hadi yürü.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi sen, hadi popo kaldır.
Tamam. Öyle şey yapalım.
Hadi bakalım sen de gel.
Bir dakika, bir dakika.
Sen niye bir gerginsin bugün?
Ne gerginliği? Ben asla gergin değilim. Seni görünce gerildim. Evet, çok haklısın. Seni görünce bir gerginlik geliyor bana. Hadi gir içeri, ameliyatına, ameliyatını bekliyor seni, Bade Hanım bekliyor. Hadi. Ya ameliyatın var, seni hasta bekliyor içeride, bayılmış, ayılmış kadın. Hadi yürü. Hadi. Hadi steril ettik hocamızı. Hocamızı aldık, steril ettik. Ameliyatı var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yap şovunu. Bakalım.
Emir de girdi. Kurtulduk, kesin kurtulduk.
Allah kahretmesin ya. Buradan ayrılmamak lazım ama benim hastalarım geliyor.
Tamam sen git, ben beklerim burada ameliyat bitene kadar.
Tamam Binnur, sen bekle. Ameliyatlar bittikten sonra onları farklı katlara koy. Aman diyeyim sakın karşılaşmasınlar yoksa biteriz. Vallahi biteriz, billahi biteriz.
Hallediyorum. Binnur halleder.
Bir daha bana böyle şeyler yaptırma. Tamam mı? Beceremiyoruz, beceremiyoruz biz entrika, tamam mı? Buradan ayrılma. Bay bay.
Doğal davran. Doğal davran.
Tamam, dik dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.